Söyle bakalım Levent, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ya uzay mühendisi, ya marangoz. Ha bir de popstar. Hepsini yaparım bence.
Uzay mühendisi, marangoz, popstar. Başka?
Başka? Bir de pilot.
Bu kadar yüksek konuşmayı sevdiğine göre iyi pilot olur senden.
<laughs> Babam da öyle diyordu zaten.
Dur! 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 Dur, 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 dur. Ula Arif değil mi bu ya? Arif! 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 Ula uşağım! Alo! Ula kimdi o kucağındaki çocuk?
Bizim sınıftan Mehmet galiba.
Ula kaçırıyor mu yoksa? Bak sen katile kaçıyı firar ediyor. Çocuğu da kaçırdı. Ah ne oluyor be?
Arkadaşlar lütfen sakin olun. Burada önemli bir görev üzerindeyiz. Özel işlerini de başka yerde halledin. Tövbe tövbe. Ha!
Allah!
Allah tependen baksın Cemal.
Demeyin cümlemizin komutanım.
Tövbe estağfurullah.
Komutanım Arif.
Başlatma Arif'inden.
Biliyorum da yani gidiyorlar komutanım.
Nereye gidiyorlar? Kuzeye mi güneye mi?
Şu tarafa gidiyorlar komutanım.
Ha ha! Sabaha ancak varırlar. <laughs> Yedim seni Kerim Teğmen.
He, siz Kerim Asteğmen'den bahsediyorsunuz. Ee, onlar komutanım böyle kestirmeden gidiyorlar.
Nasıl?
Yani tikine tikine.
Tikine tikine mi? Çabuk beni takip edin. Hadi acele. Bu taraftan.
İyi misiniz komutanım?
İyiyim iyiyim. Turp gibi. Turp ne biliyor musun?
Bilirim komutanım, çok güzel meze olur turptan.
Alkolik bir tezel.
Arı sokmasına benzemiyor abi bu. Akrep falan olmasın.
Arı dedi. Allah göstermesin, alerjisi falan varsa durumumuz kötü.
Komutanım.
Evet. Burası. Vallaha burası.
Komutanım.
Ne?
Komutanım.
Ne komutanım komutanım? İki dakika şurada zaferimin tadını çıkarttırmadın ya.
Komutanım baksanıza.
Ne bakıyorsunuz? Hindi misin?
İyi olan kadantın komutanım.
Öyle olsun. Bu topraklar üstünde odur bizi biz yapan. Kapkara gecelerde türküsüyle avutan. Karşılık beklemeden besler korur büyütür. Göğsündeki al leke hilal ile yarışır. Bulan üç defa puhu kuşu gibi ötsün. Tüh, cahil herifler. Tamam tamam. Bataklık turnası gibi ötsün. Tamam tamam, ıslık çalsın ıslık. Manyak herifler. Hadi bakayım bu tarafta. Koş hadi hadi.
Karşılık beklemeden bekler, korur, büyütür. Göğsündeki al leke hilal ile yarıtır.
Ha.
Anladınız mı? Siz anladınız mı? İyi. Çocukların petine takılın, kaybolmayın. Şimdi istikamet bu taraf.
Emredersiniz komutanım.
Haydi bakalım. Koşar adım marş.
Yanımdan ayrılmayın.
Ulan uşağım bir dur da. Şifreyi çözdün mü ki koşuyorsun öyle?
He, yemişim lan şifresini. Yürü.
Neydi oğlum, unuttum ben.
Abi türkü diye avunur, hilal diye tanınır.
Emin misin öyle bir şey değildi?
Eminim abi. Hafıza bu. Bir duyduğunu asla unutmaz.
Hadi bakalım.
Hadi hop hop.
Arif nerede kaldı Arif?
Çocuk nefes almakta zorlanıyor.
Dur! Kardeşim dur dedim sana.
Niye abi?
Belki bu köyde sağlık ocağı falan vardır. Ya dursana be adam! Yardım et bana çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ver ver ver. Gel gel. Gel. Sağ ol birader, Allah razı olsun.
Lafı mı olur abi?
Oh. Oh. Hadi. Dayan aslanım. Dayan koçum. Dayan.
Kanka bu ne?
Eşek.
Eşek. Babacığım. Ben suvariliğe terfi ediyorum. Sen başının çaresine bakarsın artık.
Oğlum dur yapma lan, bir şey gelir başına.
Bir şey gelmez baba. Ben bizim çiftte çok ata bindim. Çok.
Oğlum bu senin bildiğin atlara benzemez. Bak bir deperse görürsün, sahibi falan varsa dayak yeriz.
Abi merak etme ya. İki tur atıp vereceğiz. Yemeyeceğiz eşeği.
Sen bilirsin. Türkü söyler, avunur, Hilal diye tanınır.
Anneciğim ya. Ulan neydi parola?
Karanlık gecelerde türkü söyler dolanır. Göğsündeki alkına hem besler hem doyurur.
Atma atma. Sus utanmaz terbiyesiz. Oymak Hanım doğru söylüyor bence. Yani üç aşağı beş yukarı böyle bir şeydi zaten. Dur, dur. Çocuklar bu böyle olmayacak. Bence ikiye ayrılmakta fayda var. Yoksa başka türlü kazanamayız. Kazanmak istiyor musunuz? Evet. Aferin size. O zaman ben Laz Cemal'i alıyorum ve bu taraftan gidiyorum. Siz de Şeyma Hanım'la birlikte bu taraftan gidiyorsunuz. İyi fikir. İyi fikir. Süper o zaman. Buyurun bu taraftan. Çocuklar Şeyma Hanım'dan ayrılmadan hızlı hızlı. Oley be, kurtuldum şundan. Koç keseceğim lan. Vallahi keseceğim. Allah'ım ya. Aç doyuracağım diyorum ya. Niye yapıyor bunu bana?
Oha lan! Şuş lan Sado! O, oha lan eşek!
Buldum buldum.
Dur heyecanlanma hemen. Neymiş?
Bayrak.
Nereden anladın?
Göğsündeki al leke hilalle yarışır. Bayrak işte.
Peki burada ne demek istiyor? Bu topraklar üstünde odur bizi biz yapan.
E, bayrağın altında toplanınca millet oluruz hepimiz. Bayrağımız bizi korur.
Bayrak mı bizi korur yoksa bizim bayrağımızı koruruz?
İkisi de.
Peki şurada ne demek istiyor? Kapkara gecelerde türküsüyle avutan.
İstiklal Marşı.
Aferin be Levent, bravo.
Buldun mu?
Buldun tabii.
<laughs> Yaşasın.
Sen buldun da asıl bulması gerekenler buldu mu bakalım.
Uy. Ula demin sen ne demiştin?
Kim?
Sen.
Ne zaman?
Demin.
Allah'ım sen acı bana.
Ula daha sonra.
Oley be.
Ula ondan sonra ne dedin?
Aç doyuracağım dedim.
Ula daha sonra.
Keseceğim dedi.
Dedim evet keseceğim dedim ama koç keseceğim dedim.
Ee, bir daha söyle, bir daha söyle.
Koç.
Koç.
He.
Ee, aha işte koç.
Ana koç. Ne yapıyorsun orada?
Lan lan oha lan lan.
Kalk. Oğlum dedik sana babanın çiftliğindeki atlara benzemez bu diye.
Abi eşek değil ki bu. Eşşoğlu eşek. O kadar oha dedim durmadı ya.
Şöyle kulağına eğilip çüş filan deseydin.
Hadi ya. Abi dedim sanki ya. Çüş falan. Ah.
Kolay gelsin Hilal nine.
Ha, sağ olasın, sana da kolay gelsin. Ha.
Abi neydi bizim parola? Neydi? Türkü söyler avunur, Hilal diye tanınır.
Köprüden ah.
Şerefsizim bulduk. Türkü söylüyor.
Köprüden geçti gelin, saç bağı sürdü gelin, dilayla halden bilmez ne ala.
Doktor! Doktor nerede? Yardım edin! Doktor yardım! Hadi!
Nerede peki bayrak?
Gittikleri köyün muhtarında. Muhtarı bulup bayrağı bana getirmeleri lazım. Şimdi dönüş yolundadırlar. Tabii köyü buldularsa.
Emin misiniz arkadaşlar?
Eminiz komutanım.
Eminiz komutanım. Yani.
Görev başarıyla tamamlanmıştır. Dönüyoruz arkadaşlar.
Jandarma bey oğlum. Çay demlemiştim. İçek de gidek.
Sağ ol nineciğim. İçmiş kadar olduk. Sağ ol, var ol. Görev beklemez. Yürüyün arkadaşlar. Vatan bizden hizmet bekliyor.
Aa, Aa, düşman mı bellediniz beni?
Hadi teyze.
Bırakın beni. Aha, kaçırıyorlar. Komşular! Komşular beni kaçırıyorlar. Yetişin.
Kapat kapat.
İyi.
Anlaşıldı mı dediklerim? Duyamadım.
Emredersiniz komutanım.
Gidin, gözüm görmesin sizi.
Emredersiniz komutanım. Yandık. Bittik.
Abi mahvolduk.